Merhaba arkadaşlar. Farklı bir kanala hoş geldiniz. Değerli ozanlarımızdan Aşık Ali Nurşani'nin oğlu Engin Nurşani'nin hayatını anlatacağım. Engin Nurşani asıl ismi Engin Ayhan olup bin dokuz yüz seksen dört yılında Almanya'nın Krefeld şehrinde doğmuştur. Aşık Ali Nurşani ve Angelika Nurşani çiftinin iki çocuğundan küçüğü olan Engin Nurşani, özgün Türk halk müziği sanatçısıdır. Halk arasındaki deyimiyle bir ozandır. Evlidir ve Ozan Ali adında bir erkek çocuğa sahiptir. Küçük yaşlardan itibaren babasından müzik eğitimi almış, beraber konserlerine katılmıştır. iki bin üç yılında çıkardığı ilk albümü Adına Bir Çizik Çektim ile profesyonel müzik hayatına adım atmıştır. Bu albümü çıkarmadan önce babası Ali Nurşani karşı çıkmış, bunun üzerine Engin Nurşani gizlice İstanbul'a giderek müzik stüdyosunda deneme yapmış, sesinin beğenilmesiyle ilk albüm çalışmalarına başlanmıştır. Ali Nurşani bu olaydan sonra engel olmamış, hatta destek olmuştur. Başlarda karşı çıkma sebebi ise uzun yıllarını verdiği müzik dünyasında gördüğü vefasızlığın Engin Nurşani'nin de başına gelmesini istememiştir. Daha sonra Engin Nurşani'nin albümlerinde şiir okumuştur. Şimdiye kadar toplam beş albüm çıkarmıştır. Tarih sıralamalı liste. Adına Bir Çizik Çektim iki bin üç, Mutlu Musun iki bin altı, Sen Nefsine Köle Oldun iki bin yedi, Gözün Aydın iki bin on iki, Kolay mı Sandın iki bin on yedi. iki bin sekiz yılında Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesindeki bir kafenin açılışını yaptıktan sonra Gaziantep'e geri dönerken arkadaşının kullandığı araç Göksun Kahramanmaraş Kara Yolu Püren Tüneli girişinde aşırı hız ve dikkatsizlik yüzünden şarampole yuvarlandı. Kazadan sonra bir süre yoğun bakımda kaldıktan sonra tekrar sağlığına kavuşan sanatçı müzik hayatına devam etmektedir. Bu tür videoların gelmesi için like tuşuna basmayı, önerileriniz varsa yorum yapmayı, bize destek olmak için abone olmayı unutmayınız. İyi günler.